Elon Musk, çağın Mesih'i mi, Deccal'i mi? Elon Musk, modern dünyanın hem hayranlık uyandıran hem de tartışma yaratan figürlerinden biri. Kendini insanlığın geleceğini şekillendiren bir lider olarak konumlandırırken, projeleri ve söylemleriyle bazılarında kurtarıcı bir mesih imajı uyandırıyor. Ancak bu görüntünün altında onu deccal olarak nitelendirebilecek ipuçları da var. Bu metinde Musk'ın yaptıkları, söylemleri ve dünya üzerindeki etkisi, dini metinler, mitolojik hikayeler ve felsefi yaklaşımlar ışığında derinlemesine incelenecek. Mesih, kurtarıcı figürün özellikleri. Mesih, insanlığı kurtarmak, adalet ve huzur getirmek için görevlendirilmiş bir figürdür. Bu kavram, Hristiyanlık, İslam ve Yahudilik başta olmak üzere birçok dinde farklı biçimlerde yer alır. Elon Musk'ın söylemleri ve projeleri onu bu figürle özdeşleştirebilecek bazı unsurlar içeriyor. Birinci, sürdürülebilirlik ve çevreyi kurtarma. Tesla'nın elektrikli araçları ve güneş enerjisi sistemleri insanlığı fosil yakıtların yol açtığı çevre felaketlerinden kurtarma misyonuyla sunuluyor. Bu çabalar dünyayı fiziksel olarak koruma amacıyla Mesih'in getirdiği iyileştirme vaatlerini çağrıştırıyor. İkinci, uzay kolonileri. SpaceX'in Mars kolonisi projesi insanlığın bir tür olarak devamını sağlama çabasıdır. Musk bu projeyi insanlığı tek bir gezegene bağımlılıktan kurtarmak olarak tanımlıyor. Bu, insanlığı yeryüzündeki sınırlarından kurtararak daha yüksek bir yaşam düzeyine taşımayı amaçlayan bir kurtarıcı söylemi içeriyor. Üçüncü, teknolojik ilerleme ve zihin gücü. Neuralink gibi projelerle Musk insan beynini doğrudan yapay zekaya bağlayarak hastalıkları tedavi etmek, insanların öğrenme kapasitesini artırmak ve insan zihnini güçlendirmek istiyor. Bu, Mesih'in insanlara fiziksel ve ruhsal sağlık getirme misyonuna modern bir paralellik taşıyor. Deccal, aldatan ve kaos getiren Deccal, özellikle İslam ve Hristiyanlıkta kurtarıcı gibi görünerek insanları yanlış yola sürükleyen, dünyayı kaosa sürükleyen bir figür olarak tanımlanır. Onun en belirgin özellikleri arasında yalancı kurtarıcılık, insanları kurtuluş vaadiyle manipüle eder. Teknolojik veya dünyevi cazibe, insanları maddi başarılarla etkiler. Kibrin zirvesi, Tanrı'nın yerine geçme veya onun gücüne ortak olma çabası içerir. Elon Musk'ın projelerini bu bağlamda incelediğimizde onun yaptıkları ve vaatleri Deccal imajıyla da uyumlu görünebilir. 1. Yapay zeka ve tehlike çelişkisi.
Musk, yapay zekanın insanlık için en büyük tehditlerden biri olduğunu söylerken aynı zamanda bu teknolojiyi geliştirmek için milyarlarca dolar yatırım yapıyor. Neuralink ve Tesla'nın otonom sistemleri gibi projeler insan beynini ve davranışlarını manipüle edebilecek teknolojiler yaratıyor. Bu durum insanları kurtarıyor gibi görünürken aslında onları kontrol altına alma riskini taşıyor. İkinci Mars kolonisi ve kaçış planı. SpaceX'in Mars projesi insanlığı kurtarma iddiasıyla sunulsa da eleştirmenlere göre bu girişim sadece elit bir azınlığın dünyadan kaçışını mümkün kılabilir. Geriye kalan milyarlarca insan kaynakları tükenmiş ve çevresel felaketlere maruz kalmış bir dünyada yaşamaya mahkum edilebilir. Üçüncü insanın tanrısal rolü, Musk'ın yapay zeka ve biyoteknoloji projeleri insanı doğanın sınırlarının ötesine taşıma ve adeta tanrısal bir varlık haline getirme amacı taşıyor. Bu durum, dini metinlerdeki insanın haddini aşma ve Tanrı'nın yerine geçme temasıyla benzerlik gösteriyor. Özellikle Neuralink'in insan beynini yapay zeka ile birleştirme hedefi, Deccal'in insanları kendi iradelerinden kopararak kontrol altına alma çabasını andırabilir. Dini ve mitolojik analizler, 1. İslam'da Deccal. İslam inancına göre Deccal, insanları dünyevi nimetlerle etkiler ve kendisini bir kurtarıcı gibi sunar. Elon Musk'ın teknolojik ürünleri ve projeleri insanlara daha konforlu bir yaşam sunmayı vaat ediyor. Ancak bu vaatler insanlığı teknolojiye bağımlı kılarak bireylerin özgür iradesini sınırlayabilir. İkinci Hristiyanlıkta Deccal ve yalancı peygamberler. İncil'de Mesih'ten önce yalancı peygamberlerin ortaya çıkacağı ve insanları kandıracağı belirtilir. Musk, halk arasında bir vizyoner ve modern peygamber olarak tanımlanıyor. Ancak bu peygamberlik, insanlığın doğal düzenini bozarak felaketlere yol açabilecek bir aldatmacaya dönüşebilir. Üçüncü Babil Kulesi, İncil'deki Babil Kulesi hikayesinde insanlar Tanrı'ya ulaşmak için dev bir kule inşa ederler. Bu girişim kibir olarak görülür ve Tanrı kuleyi yıkarak insanları cezalandırır. Elon Musk'ın Mars'a koloni kurma ve insan beynini yapay zekaya bağlama projeleri modern bir Babil Kulesi olarak yorumlanabilir. Dördüncü Prometheus ve ateşin çalınması. Antik Yunan mitolojisinde Prometheus, tanrılardan ateşi çalarak insanlara verir. Bu hediye, insanlık için bir ilerleme olduğu kadar bir laneti de beraberinde getirir.
Musk'ın teknolojik yenilikleri de insanlığı ileri taşıyor gibi görünse de aynı zamanda yeni sorunlar ve krizler yaratıyor. Elon Musk'ın söylemleri ve imajı bir. Kendi kendini Mesih ilan etme, Musk sık sık insanlığın kurtuluşu için çalıştığını ifade eder. Ancak bu söylemler onun kendisini aşırı önemseyen ve adeta Tanrı'yla yarışan bir figür olarak konumlandırmasına da neden oluyor. İkinci, sosyal medya ve manipülasyon. Musk, Twitter gibi platformları kullanarak milyonlarca insanı etkiliyor. Bu durum, Deccal'in herkesin görebileceği bir figür olacağı inancıyla örtüşebilir. Özellikle bilgi kirliliği yaratma ve insanları kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirme çabaları, manipülasyonun modern bir versiyonu olarak değerlendirilebilir. Üçüncü, Tanrı'ya eş rol oynama. Neuralink gibi projelerle Musk, insan zihnini ve bilincini dönüştürerek yaratıcı rolü üstleniyor. Bu, Deccal'in Tanrı'nın rolünü çalmaya çalışması fikrini çağrıştırıyor. Sonuç, Mesih mi, Deccal mi? Elon Musk'ın yaptıkları bir yandan insanlık için büyük fırsatlar sunarken diğer yandan büyük riskler içeriyor. Onun bir Mesih mi yoksa Deccal mi olduğu sorusu projelerinin sonuçlarına bağlı. Ancak dini ve mitolojik bakış açılarından bakıldığında Musk'ın insanlık üzerindeki etkisi bu çağın kurtarıcısı mı yoksa yıkıcısı mı olduğunu sorgulatan bir paradoks yaratıyor. Belki de Musk modern çağın Deccal'idir. Kurtuluş vaatleriyle insanları teknolojiye bağımlı kılan, doğayı ve insan iradesini aşındıran bir figür. Ama kesin olan bir şey var. Musk, bu çağın en büyük sınavlarından biri olabilir.